Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, herkes kamerasına baksın. Üçümüzü de verin. Ee, bir doğum günü kutlayacağız.
Ha.
Evet, sürpriz şu anda rejide. Kübra doğum günü kutlu olsun. Seni çok
Kübra.
Kübra'cığım happy birthday.
Kübra happy birthday.
sürpriz olsun. Kübra doğum günü kutlu olsun.
Öpüyoruz, öpüyoruz, öpüyoruz. Kalp, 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 kalp.
Öpüyoruz seni. Ve tabii ki şimdi. Aa, Reynmen ayol. Benimki gelmiş.
Aha.
Reynmen.
Beni ekrandan alabilir
Affet onu.
<laughs>
misiniz?
Affet onu.
Senin Reynmen verirken ekranlara alın.
Hanım.
Ve Reynmen bir cevap verdi. Yine eli ayağına dolaştı. Buyurun.
Ezanla dalga geçen, bir muhabire şiddet gösteren, insanları aşağılayan, ağzından küfür eksik olmayan, yorumcularımıza ve kanalımıza hesabını vereceksiniz, leşsiniz deyip tehdit eden Reynmen lakaplı fenomene hapis şoku. Yorumcumuz Bircan Bali kendisine tehdit ve hakaretlerde bulunan fenomen Yusuf Aktaş'ı affetmedi. Şarkıcı, söz yazarı, video içerik üreticisi, fenomen ne ararsanız var fakat maalesef saygıdan eser yok. Haberlerini yaptığımız Reynmen şöhretin altında ezildi. Ünlüler dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Örnek profil olmak yerine kötü örnek oldu. Hitap ettiği genç kitleyi kötü yönlendirdi. Geçtiğimiz yıllarda insanların dini değerleriyle dalga geçen Reynmen'i canlı yayında ele alıp konuşmuştuk.
Eceli gelen şeylerin cami duvarına pislemesi gibi bir hareket yapıyor bu. Ezanla alay edilir mi ya?
Leşsiniz, çizgiyi çoktan aştınız. Değerlerim hakkında yaptığınız yorumların bedelini ağır ödeyeceksiniz. Başta yayın yaptığınız kanalınız olmak üzere siz iki iğrenç insan için hukuki anlamda elimden ne geliyorsa yapacağım. Yusuf Aktaş sadece yorumcularımıza hedef almakla kalmayıp kanal yönetimini de tehdit etmişti. Geçtiğimiz günlerde Bircan Bali ve Reynmen arasındaki davada flash bir gelişme yaşanmış. Reynmen'e dört yıl dört aya kadar hapis sistemiyle dava açılması için iddianame düzenlenmişti. Daha önce uzlaştırma bürosuna gidip uzlaşamayan taraflar mahkemede yüz yüze gelecek haberleri gündemi yerinden sallamıştı.
Gözler bir Haziran'da görülecek duruşmaya çevrilmişti ki Reynmen'den flash bir cevap geldi. Yüksek ihtimalle yazarken kendisinin bile inanmadığı sözleri şöyleydi. Bu arada uzlaşmak istemeyen taraf bendim. Aradı kaç defa arabulucularınız. Özür dilerseniz uzlaşacağımı söyledim. Dinlemediniz. Şimdi nasıl uzlaşmak istemedik diyebiliyorsunuz. Çıldıracağım. Yaratmaya çalıştığınız algınız batsın. Sizi önemsemediğim için konuşmuyorum. Suçlu olduğumu düşünmenizi istemem. Şimdi mutlu olun cevap aldığınız için ve susun. Varlığınız bana kendimi daha değerli hissettiriyor. Attığı tweetlerle iddianamede yazanları inkar eden Aktaş, yaptığı algı operasyonlarına bir yenisini daha ekledi.
Şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, Reynmen'in verdiği cevabı açıklamak durumundayım. Reynmen e, diyor ki o arabulucularınız beni defalarca aradı ya, ben dedim ki Bircan benden özür dilerse <laughs> dava biter. Fakat şöyle bir şey var, şüpheli koltukta o var. <laughs> Yani öyle bir şey.
Ya, ya öyle bir zaten hakkı yok ki öyle bir şeyse.
Yani öyle bir şey zaten söz konusu olmadı ve ben arabuluculuk şirketine, yani arabuluculuk sözleşmesine kesinlikle uzlaşmak istemiyorum imzasını attıran tarafım
Bizim orada da şeyimiz yok mu? Ha, aynen öyle.
var. Şimdi o, onu zaten yayında paylaştım. Ama ben size bu davanın üç maddesinden bahsedeyim. Reynmen'in ne yaptığını söyleyeyim. Şimdi Reynmen'e
Bu arada Reynmen'e tabii bir hak doğuyor. İstiyorsa bağlanabilir.
kesinlikle bağlanabilir, çok da güzel olur.
Aynen.
Ama istemiyor çünkü nedenini söyleyeceğim. Kolluk <laughs> kuvvetleri defalarca Reynmen'i aramasına rağmen ifadeye gitmedin Reynmen. Bu birinci hatandı. Gitmedin. İkincisi, Reynmen dedi ki ve istedi ki ısrarla, ben basit yargılanma suçundan yargılanmak istiyorum. Basit bir şekilde yargılanmak istiyorum. Yani Bircan Bali ile yüz yüze gelmek istemiyorum. Çünkü benim yüz yüze gelince basit yargılama.
E belki basit,
Yani şunu istiyor.
basit işte.
Ben diyor ki e, gerçekte hayır hayır hukuki açıdan bir şey söylüyorum ya Arto. Ben gerçekte onunla yüz yüze gelmek istemiyorum. Çünkü benim böyle bir şey suçu kabul etmiyorum diyor. Hayır geleceksin diyor mahkeme. Bircan Bali ile yüz yüze geleceksin diyor. O mahkemede kendini orada savunacaksın diyor. Şurada altı çizili olan ilk maddede onu gösterir.
Bir dakika, basit yargılanma mahkemeye gitmek mi yoksa gitmemek?
İfadeyle diyor. Evet, gitmemek.
Heh.
Ama mahkeme diyor ki basit yargılamayı kabul etmiyorum.
Et. Heh.
Mahkemeye geleceksin, Bircan Bali'ye anlatacaksın ki ben de sana orada suçunu ispat edeceğim. Üçüncüsü ve en önemlisi, ifadesinde ne diyor biliyor musunuz Reynmen? Evet, bu cümleler bana ait. Ben bunu Bircan'a söyledim.
Hı hı.
Fakat kastım ne bir tehdit ne bir hakaretti.
Hı hı.
Şimdi yaşa gidelim dokuz, seninkilerine gidelim dokuz buçuk yaş. Oraya git. Oradakiler bile bunun içinde tehdit ve hakaret olduğunu anlar mı? Anlar. Gününüzü göreceksiniz. Leşsiniz, ucuzsunuz, vasıfsızsınız. Bu cümlelerin hepsinde hakaret var.
Şimdi evet, evet tabii.
Çünkü sana söylediği net.
Şimdi
Tabii.
evet.
Çünkü sana söylediğini söylüyor.
Şimdi Şimdi e, bugün e, sabah aynı aynı bu konuda e, ben de benim de bir sabahleyin bir mahkemem vardı.
Söylüyor. Evet.
Maşallah.
Şimdi e, adam e, iki yıldır kronik bir şekilde saplantılı bir şekilde benimle uğraşıyor.
Evet.
Yani ve orada haberimi yaptırıyor, burada haberimi yaptırıyor, tanıdıklarına haber yapıyor, öbür gazetecilere haber, yani devamlı benimle alakalı E, sana yapıldığı gibi aslında e, işte ithamlarda bulunuyor falan filan.
Evet.
En sonunda ben diyorum ki ya diyorum bu normal değil demek istiyorum.
Hı.
Bu normal değil, bunun hapise falan girmesi lazım. Zaten herkesi, herkese diyorum tehdit ediyor. Bunda, bunu söyledim diye mesela bana dava açılıyor o basit yargılama suçunda.
Yargılama suçu.
Şimdi bana daha önce bunları yaptığı için ben de ona cevaben bunu verdiğim için o zaman bu yarın, çünkü beni e, tahrik etmesi, devamlı benimle uğraşması, benim ona vermiş olduğum cevap sadece şu.
Hı.
Yani sen bana bunları söylüyorsun ama bu normal bir adamın yapacağı şeyler değil demek istiyorum ben. Ama buradaki sana yapılan, ben orada mesela sanık diye hani çünkü algı için dava açıyorlar bunlar, algı.
Heh. Evet.
Aslında devamlı bunlar şikayet ediyoruz, biz bunları şikayet ediyoruz. Ama bunlar da hani dava açan haklıdır gibi bir algı vardır ya, bunu yaratmak için dava açıyorlar. Şimdi sen niye haklısın burada? Sen hem tehdit ediliyorsun, hem çok büyük hakaret var size. Yani e, sanıyorum Ece'yle de ondan sonra ya kabul edersin.
Bir de kabul ediyor. Ben söyledim diyor o sözleri bir de.
Mesela ben bugün söylediğim şeyleri kabul ettim ama karşıdaki sesi ben kadına şiddet görüyorum.
Bir de.
Ben şiddet şiddet görüyorum ben kadına. İki yıldır şiddet görüyorum. Bir adam adamın bana saplantılı tavır, tavırlarından dolayı şiddet görüyorum. Ben sesimi duyurmak için bunları söylemiş olabilirim. Ben bunları söylediğimi kabul ediyorum diyorum. O da kabul edebilir. Ama kabul etmesi e, önemli değil. Önemli olan şu. Onun o laflarında gerçekten hakaret ve tehdit var mı? Yoksa bu senin söylediğin bir şeye cevaben sana karşılık bu verdiği bir durum mu? İkisi başka bir şey. Burada resmen sizde tehdit var. Size çok aşağılayıcı, bir kadına çok aşağılayıcı söylemleri var.
Ne?
Dolayısıyla ben onun yerinde olmuş olsam, hani konunun dışında olduğum için ikinizin itilafı var Reynmen'le. Ben hiç tanımıyorum. Benim hiçbir şeyim yok yani, bağlantım yok adamla. Ben onun yerinde olsam, sen bir kadın olduğun için, sen bir anne olduğun için sonuç olarak. Hani bunları da yaşamış olan, yani kusura bakma yani bu, bu yiğitliğe şey getirmek değil.
Leke getirmez.
Leke getirmez ya, kusura bakma ya. Yani o, o günkü şartlarda böyle bir şey söyledim. Söylemememiz lazımdı. Kusura bakma dediğin zaman Bircan seni zaten affedecek bir kız aslında.
Bir de gerçekten Seren seninki gibi dava ilk açan o.
Yani.
Ve hakaret bulamayınca dava kapanıyor. Diyorum ki aa sen hem hakaret edip hem dava mı
He. He.
Ha, şimdi bunlar erkek, ha şimdi bu adamlar şöyle bir şey yapıyorlar.
açıyorsun bana? Şok.
Bunlar yapıyorlar yapıyorlar.
Ya, e, ondan sonra üst üste üst üste dava açmaya başlıyorlar. Hani seni adliye koridorlarında sana dava açılmış gibi gözük diye.
Tabii.
Halbuki kendi kendileri bu şekilde davranıyorlar. Dolayısıyla bunları Reynmen için sadece söylemiyorum, herkes için söylüyorum. Kadına şiddet yapan kim olursa olsun suskun kalmayın. Ben ceza almayı bile e, kabul ederim ama bu adamların bir şekilde bize şiddet göstermelerine e, mahal vermeyin, susmayın yani.
Kesinlikle.
Ben öyle yap, hiçbir zaman ben susmam, sizler de susmayın.
Peki.
Peki bir şey soracağım. Eğer ki şimdi belki toyluğundan dolayı olabilir, birkaç <laughs> sene oldu. Gelse dese ki ya bir canım ya çok özür dilerim.
Bir canım.
Yani
Ya
Bir canım derse olur bak.
e,
<laughs> Ya bir can kabul eder bence.
olur sanki. Evet.
annesini çok sevdiğim için tabii ki kabul ederim.
Tamam benim de davam var, onu da e, şey yapsın.
Bak ay. Ama aferin, bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bak araya girdim.
Bu çok önemli bir şey. Ee, annesini seviyorum diyor. Bak çünkü oğlu düşmanlık yapıyor
Ama hep hep zikretmiştir
Hep
her
biliyor musun?
söylerim
zaman böyle.
Hep söylemiştir.
Nesip abla.
Sırf mesela ben bunun hatırına bile hani benim annem için böyle güzel bir şeyler sarf ediyor diye bile biraz yumuşarım. Her herkes önemli değil yani. Etraf ne der bu bilmem, bunlar çok önemli. Bu inan ki seni küçültmez yüceltir. Ben öyle düşünüyorum gerçekten.
Ay bir de Bircan, Bircan'ın içinde o da benim gibi deli dolu, hiç kötülük ol, olmayan bir kadın.
Biraz bunu ama yok zaten yani eleştirmiş olabilirler. Biz bu bak bu program dünyada da var.
Yani.
Sağ ol.
Yani hani sen diyorsun ya insanların özel hayatları. Sen e, insanların e, dinini ibadetinle dalga geçecek bir pozisyonda bir şey yapmışsın. Onlar da bunu eleştirmişler.
Ve her yerde eleştirilir ve her yerde haberdir bu.
Ve her yerde de anladın mı ne demekse?
Her yerde olan bir haber değil miydi peki bu arada?
Yani bu haberlerde de
Evet yani.
Yani
çıktı yani.
Yine biz ne yaptıysak suçlu
O yüzden
tabii.
olduk her zaman.
e, mesela dersin ki oradaki hatamı da kabul ediyorum dersin. Yani insan hata yapabilir, herkes için hata yapmak. Yani her an haklıyım demek delinin işidir zaten. O yüzden bence bunu çok sürdürmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum ben.
Bir de böyle tam yani yavaş yavaş da oturuyor kimliğin. Daha iyi işler yapacaksın. Ne gereği var böyle saçma sapan.
Bir de her dava açan haklı demek değildir. Bak mesela şimdi Ebru Gündeş bize dava açtı, o hepsi kaybettiler. Niye? Her dava açan şey mahkemeyi kazanacak diye bir şey var mı? O zaman sadece dava açanlar haklı şey davayı kazanırdı yani.
Zaten kendi açtı, kendi açtı davada haksız bulundu bu arada.
O yüzden
Peki. Önümüzdeki günlerde eğlenceli dakikalar bizi bekliyor Reynmen'le. Peki.